Nevzat Tarhan'la Hayata Dair.
Efendim, bu cuma günümüze de tabii ki Nevzat hocamızla başlıyoruz. Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız şu anda telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Emre Bey. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.
Sağ olun hocam. Sağ olun hocam, çok teşekkürler.
Yani, sağ olun.
Size de hayırlı cumalar olsun. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun. Allah'a şükür, çok şükür iyiyiz. Yani şükran içinde olmaya çalışıyoruz.
Evet, şükretmek de önemli değil mi hocam?
Tabii tabii, çok önemli tabii.
Yani şükretmekten de daha önce bahsettik.
Yani insan yani bu şükran duygusunu insanlara öğretmek için modül yazıldı dünyada, biliyor musun?
E, daha da bahsedelim. Hı hı.
Minnettarlık modülü diye.
Nasıl bir şey hocam?
Minnettarlık modülü, yani kişi geçmişte ona bir insan böyle mutsuz olan insanlarda özellikle mutluluk biliminde öğretiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya geçmişte senin hayatında iyilik yapan birisine sen de git, sen geçmişte bana şunu yapmıştın, bu iyiliği git ona bir hediye al, teşekkür et, minnet duyduğunu belirt diye böyle ödevler veriliyor.
Hı hı.
Daha sonra o kişi ne oldu bundan sonra diye ondan şeyin, olayın çıktısı alınıyor.
Hı hı. Hı hı.
O diyor ki ya şaşırdı diyor. Ondan sonra daha çok artık aramız birden düzeldi diyor. Selamlaşıyoruz, haberleşiyoruz, mesajlaşıyoruz diyor. Böyle örnekler artıyor.
Hı.
Düşün ya bir insan, yani onun için ya burada o aslında minnettarlık duygusunu ifade etmek insanın yani iyiliğe iyilikle karşılık verme, iyilik yapma.
Evet. Evet.
Yani halbuki biz hani hep söyleniyor ya böyle rastgele iyilik yap, <clears throat> karşılıksız iyilik yap, sessiz iyilik yap denir.
Hı hı. Evet.
Hiç tanımadığın, bilmediğin kimseye, mesela yoldan geçen birine bile selam vermek, böyle şey yapmak, göz temas, göz göze geldiğin birine selam vermek. Mesela bunlar bizim e, inanç sistemimizde e, sadaka olarak kabul ediliyor biliyorsun, tebessüm.
Kesinlikle.
E, tabii.
Evet, evet, evet.
Şimdi bu, bu gibi iyilikler yapıldığı zaman hatta Rahibe Teresa'ya sorunlar, dünya daha yaşanılır nasıl olur diyorlar.
Hı hı.
Verdiği çok ilginç cevap. Birebir iyilik yapmakla diyor. Birebir. Onun için şu, böyle bu iyilik yaptığı zaman insan seviniyor ve hatta şöyle bir deney yapılmış, bilmiyorum daha önce bahsettim mi? yirmi beş dolar veriyorlar şeylere. <clears throat> Bir denek grubuna.
Evet hocam.
Bu yirmi beş dolar al, sadece kendin için harca diyorlar.
Hı hı.
Bir gün sonra gel, hissettiklerini yaz deyip bir test uyguluyorlar. Mutluluk puanlama testi.
Hı hı.
Ondan sonra aynı grubu, aynı kişiye yirmi beş dolar ve bunu sadece başkaları için harca diyorlar.
Hı hı.
Sadece hiç tanımadığın kimseler için ama. Hiç tanımadın.
Hı hı.
Harca. Ondan sonra ne hissettiklerini testi doldur yaz diyorlar.
Emin ol, verdikten sonra daha çok mutlu oluyor kişiler.
Hımm.
Yani alan değil, veren aslında mutlu oluyor.
Evet.
Yani alan da mutlu oluyor muhakkak ama veren de mutlu oluyor. Onun için vermek beyinde mutlulukla ilgili alanları aktif ediyor.
Evet, evet.
Verme duygusu. O minnettarlık eğitim, şükretmek de aynı şeyi yapıyor. Mesela şükretmek deyince bir yaratıcıya şükrediyorsun. Bu şükür nedir aslında?
Hı hı.
Yaratıcının bizim bize, bizim şükrümüze ihtiyacı yok.
Doğru.
Biz ve sadece ona karşı şeyimizi ifade ediyoruz. Minnet duygumuzu, şükran duygumuzu ifade ediyoruz.
Hı hı.
Böyle olunca o bizi de bize iyi geliyor aslında. Bizim için faydalı o.
Çok doğru. Çok doğru.
Yani şükredebilmek. Onun için şu şükür kelimesi, minnettarlık kelimesi, sahip olduk küçük şeylerden mutlu olabilmeyi başarmak gibi bir şey vardır, motto vardır yaşam felsefesinde böyle mutlulukta kullanılan sıradan küçük şeylerden mutlu olabilmek.
Evet.
Yani bu bunun bunun yöntemlerinden birisidir o. Yani hayatına sana dokunmuş, iyilik yapmış bir kimseyi iyi anmak, arkasından iyi konuşmak, yüzüne karşı sevdiğini söylemek.
Evet.
Bu gibi şeyler insanlar arasındaki dostluk bağlarına şey yapıyor. Mesela uzaya gittik ama Malcolm X'in çok güzel bir sözü var.
Hı hı.
Uzaya gittik fakat kardeşçe yaşamayı unuttuk diyor.
Hımm. Evet, evet.
E bu niye işte iyilik yapma bencilleşti.
Evet.
Mesela me- maalesef bir şey vardır böyle. Yani yaşam felsefemiz değişti. Yani Freud'un bir görüşü vardır. Yani <clears throat> insan diyor şey e, haz ilkesine göre yaşar diyor. Yani yaratıcı faaliyetin kaynağı haz ilkesidir diyor.
Hı hı.
Şimdi yaratıcı faaliyetin kaynağı haz ilkesi, başarılı olmak istiyorsun, haz peşinde koşacaksın diyor.
Hı hı.
Bu hani bazı hastalar için ve depresif hastalar için yani söylenen bir sözü biz almışız, küresel hale getirmişiz.
Hı hı.
Birdenbire insanlığın şu anda amacı değişti, doğası değişti. Haz ilkesine koşmak oldu.
Hı hı.
Halbuki haz ilkesi yani somut zevklerle ilgilidir.
Evet.
Mutluluk duygusu ayrı, huzur duygusu ayrı. Şu an mesela bir karnın doyar, mutlu olursun.
Evet.
Ama açlık olunca gene geçer o. Ama huzur olduğu zaman kişi her şartlarda mutlu olabilir.
Kesinlikle.
Otantik mutluluk eşittir huzurdur. Otantik mutluluk, saf, halis mutluluk. Yani ya, zindanda da mutlu olmayı başarabilmek, sarayda da mutlu olmayı başarabilmek, her ortamda.
Hı hı. Bunun da Hı hı.
Bunun için bunu, bunun yöntemlerden birisi de yani iyilik cömerti olmaktır.
Evet. Ve aynı zamanda şükretmek hocam. Allah şükrümüzü de arttırsın diyelim isterseniz.
Şükretmek. Tabii. Tabii.
Ee, bu mevzuyu bu şekilde e, devam edelim bir başka programda.
Evet.
Bugün e, kendini değersiz hissetmekten söz edecektiniz hocam. E, değersiz hissetmek nedir?
Evet.
E, nasıl ortaya çıkar? Hangi hallerimizde e, kendimizi değersiz hissettiğimizi anlarız ya da anlamalıyız?
Tabii kendimizi değersiz hissetme, yani insanın kendisiyle ilgili mesela ben kavramı nedir ona bakalım. Ben, ben önce kişinin benden ne anlıyoruz?
Hı hı.
Ben kişinin diğer insanlar ayrı bir birey olduğunu, diğer insanların ayrı bir birey olduğunu fark etmesi demektir ben duygusu.
Hı hı.
Ben ayrı bir bireyim demesi kişinin. Egodan farklıdır benlik mesela.
Hı hı.
Egodan farklıdır. Onun için hem bilinçli eylemlerimizi kapsar hem bilinçsiz eylemlerimizi hepsini kapsar ben, benlik duygusu. Yani kişi kendisini diğer insanlardan ayrı olduğunu, mesela canlılarda, insan dışındaki diğer canlılarda benlik duygusu yoktur. Sadece somut bir ben vardır. İnsanda da bir somut ben var, bir de soyut ben var. Somut ben diğer canlılarda ortak. Yemek, içmek, üremek gibi temel fizyolojik fonksiyonlarımızla ilgili. Diğer hayvanlarda da öyle. Karnı doyduğu zaman mesela bir aslan on beş saat uyur, iki yüz saat avlanır, iki yüz saat çocuklar ilgilenir, o gene uyur. Hayatı budur. Ama insan yemek için harcayacağı zaman birkaç saati geçmez günde insan. Onun zamanında hep başka soyut hedefleri de var, amaçları vardır. Yani insan beni farklı. Sadece somut hedefler yok insan. Soyut hedefler de var.
Hı hı.
Şimdi soyut ben var insanda. İşte bu soyut benin de e, e, farkına varması. Şimdi bir benlik değeri var insanın.
Hı hı.
Benlik değeri. Benlik değeri kişinin sosyal benliği, ideal benliği, e, e, gerçek benliği. Bu üçü arasındaki benlik değerinin, bu üç, üç noktanın birbirine yakın olması lazım benlik değerinin.
Evet.
Benlik değeri, benlik algısı kişinin düşükse, düşükse kendini olduğundan daha değersiz, küçük, değersiz, önemsiz, işe yaramaz gibi hissediyorsa benlik değeri düşük demektir. Kendimi değersiz hissediyorum.
Nasıl düşüyor hocam bu?
Ben işe yaramam, ben değersizim. Yani ben, kimse beni sevmiyor.
Hı hı.
Yaşamak boş, anlamsız, ölmek daha iyi. Yani niye?
Nasıl bu hale geliyor insan?
Ya bu, bu, bu depresyon durumunda oluyor zaten.
Hı hı.
Kişinin depresyonun e, ana belirtilerinden birisidir. Benlik değerinin düşmesidir kişinin.
Hı hı.
Kendini ol, ol, olduğu gele, ol, gerçek beninden daha değersiz görmesidir.
Hı hı.
Yani depresyonda de, değersiz görüyor. Mesela ben kendi, e, kendi gerçek beninden kendi benini değersiz gören insan, birisi yoldan giderken ona selam vermediği zaman bak kimse beni selama layık bile görmüyor der.
Hımm. Evet, evet.
Mesela evde diyelim evde beraber eşinin bir şeye morali bozulmuştur, ilgilenmiyordur.
Hı hı.
Bak eşim bana hiç değer bile vermedi, ben değersiz bir insanım.
Hı hı.
Eşim bile şey yapmadı der böyle. Onun için benlik değeri düşük ki insanlar diğer insanlara göre beş misli takdir, övgü, onay duygusuyla beslenirler.
Hımm.
Yani onların doyum, sevgi doyumsuz olmaları, hep övgü beklenmeleri aslında benlik değerinin düşük olduğundandır.
Yani benlik değeri kendi kendisine barışık olan kimsenin gerçek beniyle benlik değeri ve ideal benlik birbirine yakındır.
Evet.
Bu yakındır. E, böyle kişiler kendi içinde barışık olduğu için birisi onu sövse de, eleştirse de ya da aşırı abartsa da ne eksilir ne uzar.
Hı hı.
Olduğu gibi kendini biliyordur çünkü. Ama benlik değeri düşük bir kimse, bir, bir kimseyi övdüğün zaman önce inanmaz, test eder. Ona inan, sana öyle geliyor der. Ne, ben bir şey yaramaz adamım der. Ben bilmem der. Ya iyi niyetli kişiler onu ya bak şu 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 var bu var deyip onun benlik değerini ortaya çıkarırlar. Biz terapilerde de onu yapmaya çalışıyoruz. Kişiyi e, analiz ediyoruz. Yani güçlü yönleri, zayıf yönleri, e, psikolojik savunmaları, ego gücü, psikolojik kaynakları, psikolojik dinamiklerine bakıyoruz.
Hı hı.
Yani kişinin gerçek benini anlamaya çalışıyoruz kişilik testlerinde. Ondan sonra o kişinin algıladığı beni anlamaya çalışıyoruz. Ondan sonra ideal beni nedir diye ona bakıyoruz. Olması gerektiği, hissettiği, bir de algıladığı ben nedir?
Hı hı.
Bu, bu, bu benler arasındaki şeyler düzeldiği zaman kişi kendisine iç keşif yolculuğunda kendini tanıma sürecini yapıyor demektir. Bu iç keşif yolculuğu okyanusun derinliklerinde hazine aramak gibidir. Uzayda Mars'a gitmek gibidir. Hiç kolay değil bu iç keşif yolculuğu.
Hımm. Hı hı.
Bunun için zihin, çaba gerekiyor, emek gerekiyor, biraz derin tefekkür gerekiyor. Bunlar varsa iç keşif yolculuğu yapar. Yani onun için bak bu sene, bu sene mesela Yunus yılı.
Evet hocam.
Yunus yılı o ben yolculuğunu harika bir şekilde yapmıştır mesela Yunus.
Hı hı. Hı hı.
Yani Yunus'unu e, ben bir ben var ben benden içeri derken aslında Yunus o burada yani kendini tanıma, yani kendini tanıma insanın hayattaki yani benliğini tanımaktır aslında kişinin.
Benden içeri. Hı hı.
Self, buna self kavram, kendilik kavramına diyor. Benden farklıdır o. Yani kişinin sadece kendisini değil de ilişkilerini de içine alacak bir kavramdır o.
Hımm.
Yani, yani sos, mesela varoluşla ilişkisi, yaratılışla ilişkisi, aile hayatı, sosyal ilişkileri, mesleki ilişkileri, bütün bu ilişkilerdeki örüntüleri nelerdir? Hangi kişilik kalıplarıyla hareket ediyor? E, o <clears throat> yani ete kemiğe e, büründüm Yunus diye göründüm diyor mesela.
Göründü. Evet, evet.
Ne diyor? Bak ete kemiğe büründü. Aslında demek ki et kemik aslında bir şey, somut ben.
Hı hı.
Bir de Yunus diye ayrı bir ben var diyor.
Hı hı.
Yani ilk kendini keşfetmeyi oradan başlıyor. İnsan diyor mesela iki kere doğar, doğar diyor insan. Birisi annesinin karnından doğar, birisi hak, iki, hakikatte bulduğu zaman doğar diyor. Bir de insan iki defa ölür diyor. Birisi gerçek bedeni ölür diyor. Biri de e, hakikatte yaratana buluştuğu zaman insan asıl o zaman onunla bütünleşmiş olur diyor. Bu böyle yani beni bu şekilde yolculuğa çıkarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Yani mesela hatta yine Yunus'un güzel bir sözü var. Mesela ben aradan çıktım, yaradan geldi diyor.
Hı. Doğru, doğru.
Kendi benliğini o arada yani aracı olduğunu, yani kendini kutsallaştıran insanlara karşı da yani oradaki e, tasavvufun Türkçedeki çok güzel bir ifadesidir bu. Yani bunu yani bunu diyebil, diyebilmek ama çileli bir iç seyahatten çıkıyor kişiler.
Evet, evet.
Onun için iç seyahate çıkıyorlar. Yani ilim ilim bilmektir, ilim kendim bilmektir derken e, derken burada işte e, Yunus mesela ben kavramında kendini keşfediyor.
O iç seyahati tamamlamak. Hı hı.
Böyle olunca da kendini yaratıcının muhatabı gibi gördüğü için değersizlik duygusuna ihtiyacı kalmıyor ki. Dünyadaki her şey ehemmiyetsiz oluyor onun için.
Doğru.
Yani şimdi evreni yaratanın bulmak, onunla kalbi bağı kuran bir kimseye işkence falan şey yapmaz ki.
Kesinlikle.
Yani hiçbir şey tesir etmez. Çünkü o onun ruhu yücelmiştir onun.
Kesinlikle.
Bedeni yerlerdedir ama ruhu yücelmiştir. Mevlana'nın var bir şey, Mesnevi terapide ben biraz incelemiştim onu.
Hı hı.
Orada bir akıl hastanesine gidiyor e, dervişin birisi. Bakıyor ki akıl hastanesinde eli ayaklı bağlı birisi şarkı türkü söylüyor. Ya diyor senin elin ayağın bağlı diyor, böyle işkence gibi desin gibi. Ama nasıl tar- şarkı türkü söylüyorsun? Diyor ki oradaki akıl hastası gülüyor. Diyor ki benim elim ayağım bağlı, gönlüm bağlı değil ki diyor.
Hımm, değil mi?
Yani aslında mesela oradan ders çıkarmış Mevlana mesela.
Hı hı.
Hakikaten insan gönlü hür olabilecek. Gönlü hür olan bir insanın bedenine, bedeninin acı çekmesi çekem, çekmez acı. Çünkü o artık kendini aşmış bir kimsedir.
Hı hı.
Yani bunu, bunu yakalayan işte benli, benlik değerini bilen bir kimse gerçek yani hayattaki varoluş benliği bilen en kötü şartta bile ümitsizliğe düşmez.
Hı hı.
Yani benlik değerinin en büyük şeyi ümitsizlik ve karamsarlıkla birleşirse benlik değeri kişinin özgüveni gidiyor. Ve böyle durumlarda yaşamın anlamı yok diyor.
Hı hı.
Niye yaşayayım ki diyor. Bir bu şekilde on sene sonra yaşayıp gene öleceksem şimdiden öleyim kurtulsun diyor.
Ki Mevlana'nın hocam eee, açıklaması şöyle bir sözü var.
Yani bu ya,
Eee, bu e, anlattıklarınıza da iyi bir örnek. Beşeriyet vasıflarından ölürsen hakikat sırları denizi seni başının üstünde taşır diyor.
tabii tabii
Yani benliğini öldüren ve hakikati gören bir kişinin dediğiniz gibi yani mutsuz olması, değersiz hissetmesi mümkün değil.
tabii tabii yani öyle durumlarda yani hatta iyi insan, ben şu vurgulamaya çalıştığım bir söz var.
Hı hı. Evet.
Yani iyi, iyi insan olmak bizim e, varoluşumuzun kirasıdır.
Evet. Doğru.
Bak varoluşumuz için hani iyi insan olmak erdemdir.
Çok güzel.
Fazilettir ama hayır, erdem faziletten çok daha önemlidir. Kiradır varoluşumuzun. Şu dünyada yaşıyoruz, dünyada sonsuzdan gelmişiz, sonsuza gidiyoruz ve burada belli bir sınavdan geçiyoruz, yolcuyuz burada.
Hı hı.
Bu yolculukta biz, yani diğer canlılar da bu dünyaya geliyor gidiyorlar.
Hı hı.
Fakat canlılarda mesela ben duygusunun maddesel boyutu çok çeşitli. Mesela böceklere bakarsın kırk çeşit göz var, kırk çeşit bacak var.
Hı hı.
Ama insana bakıyorsun, yani insanda fiziksel olarak bütün insanlar hemen hemen ayrı.
Hı hı.
Farklı, şey aynı hemen hemen.
Evet. Hı hı.
Fakat ruhsal olarak bakıyorsun insanlara, hiç insan hiçbiri birbirine benzemiyor kişilikleri. Yani ruh, ruh, soyut değerler açısından insan çok çeşitli.
Hı hı.
İşte son çok şey gibi de olabilirsin. Bir, bir peygamber, bir e, Sokrates bir şey gibi de kemalata ermiş olabilirsin.
Hı hı.
Yahut da Neron gibi zalim Hitler gibi de olabilirsin. Yani insan öyle ki iki uç arasında e, değişebiliyor.
Evet, evet.
Ve, ve verdiği kararları ve seçimlerle oluyor bu.
Hı hı.
Kendi özgür iradesiyle bunları seçiyor insan. Ve insanın benin dışında e, bir insanı insan yapan ikinci bir kavram özgür irade.
Kesinlikle. Hı hı.
Hatta o özgür irade insanın yaratıcıya kafa tutma özgürlüğü de var insanda.
Evet.
Onu da vermiş insana.
Hı hı.
Kendisine hayır deme özgürlüğü vermiş yaratıcıya, yaratan. Yani bunu da düşünmek gerekir. Yani böyle durumlarda kendini değersiz hisseden insan e, varoluşla ilgili nispetini bozuyor.
Hı hı.
Münasebetini bozuyor, ilişkisini bozuyor.
Hı hı.
E, varoluşun gerçek manasını bilen bir kimse her ortamda, her halükarda e, şey olur. E, ümidini kaybetmez. Hatta bunun e, bir şey örneği vardır. Güney Afrika'nın biliyorsunuz lideri olan e, ismini şimdi Mandela.
Mandela. Hı hı.
Mandela hapiste yatıyor. on senenin üzerinde hapiste yatıyor.
Evet.
Hapisteyken yanındaki koğuşta da bir Müslüman varmış. Hintli bir Müslüman.
Hı hı.
Yani böyle artık Mandela demiş ki bu kurtulmak, ben artık mücadeleden vazgeçtim. Hiç ümidim yok kurtulmaya diyor.
Hı hı.
Böyle vazgeçtim diyor. Böyle derken yanındaki şeydeki Hintli Müslüman da diyor ki diyor sakın ha diyor bak bizim bizim kutsal kitabımız var. Orada diyor Allah'ın rahmetinden ümit kesilmek büyük günah olarak kabul ediliyor.
Hımm.
Eğer Allah'a bir insan inanıyorsa bu her şeyin bir anlamı var, hikmeti var.
Hı hı.
Yani biz ümitsizliğe düşmek bize yasak diyor.
Evet.
Ondan sonra ona moral oluyor Mandela'ya.
Hı hı.
Moral oluyor ve başkan olduktan sonra oradaki Hintli sayısı az olduğu halde muhakkak Müslüman bir bakan bulundururmuş.
Hımm.
Muhakkak. Ve oğlunun Müslüman olduğunu duydum ben geçenlerde.
Evet, evet. Evet, evet, ilginç hocam.
Yani yani bu ilginç yani. Mesela onun orada o Hintli'ye inanması aslında Tanrı'ya inandığının da bir işaretidir.
Evet. Hı hı.
Tek Tanrı'ya inandığının da bir işaretidir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İnsan bilemezsiniz.
Yani onun için bizim burada <clears throat> e, bizi, e, insan kendisini değersiz görmesi, kendisini benlik algısını insanın verdiği o değerliliğin farkına varmamasıdır.
Yani
Biz terapide onun için insan insan olduğu için zaten değerlidir.
kesinlikle ahseni takvim olarak yaratıldığı için eğer ki insanlık, e, görevini yerine getirirse zaten değerli.
Tabii. Yani geç yani insan olarak hani akıl şey, sağır değil, ağaç, kuş, kuş bacak değilsin, e, göz, sağlıklısın, birçok nimetlerin var.
Evet. Evet.
Bütün bunlar bile hepsi birçok değerdir bunlar hepsi.
Evet.
Bu değerleri görmeyip de hep olumsuz odakladığı zaman insan şey oluyor, kendine de karşı haksızlık yapmış oluyor. Yani değer, değersiz bir insan ve fiz, hayatta şunu kaybettim artık yaşamın anlamı yok diyor. Mesela biz böyle vakalar rastlıyoruz. Kedisi öldüğü için intihar etmeye kalkan kişi biliyorum ben.
Allah Allah.
Ne, neden mesela böyle?
Allah korusun. Hı hı.
Kediyi, kediyle öyle bir bağ kurmuş ki, güvenli bağ kurmuş.
Hı hı. Hı hı.
Kediyi şey gibi görüyor kendisinin. Vücudunun parçası gibi görüyor.
Hımm.
Benlik o kendini de bütünleştirmiş onu.
Bütünleştirmiş. Evet, evet.
Bütünleştirdiği için o yoksa ben mesela bir anneye sordum çocuğun nasıl, ben çocuğuma tapıyorum dedi. Şimdi bak çocuğuma tapıyorum dedi, artık onunla benliğini bütünleştirmiş o. Çocuğuna bir şey olduğu an, hatta çocuğuna bir şey olacak ihtimali olduğu an paniğe kapılıyor hemen.
Anne de bitti. Doğru. Doğru.
Bu, onun için verdiğimiz değer de bir, çok abartılı bir değer olmamalı hiçbir şeye.
Kesinlikle.
Yani kaybolan, kayıp giden, ölümcül şey, ölümlü şeylere böyle kalıcı, ölümlü değil gibi değer verdiğin zaman acı çekersin.
Evet, evet.
Kontrol edemediğin şeye sana ait gibi, yani misafir olmadığını unutup bu dünyada ev sahibi gibi kalmaya çalışırsan ölüm ölümle ilgili konular geldi mi e, entelektüel bunalım yaşarsın.
Doğru.
Yani entel bunalım arttı şu anda. Kendini değersiz görüyor. Bakıyor ki ya bu kadar kazan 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 zengin olalım ne olacak? Hiç. Ölüp gideceğiz. O zaman niye kazanayım ki diyor.
Hı hı.
elli yaşından sonra bütün kazandıklarını yiyen insan var bu yüzden. Yani onun için bunlar şey var işte.
O zaman Kesinlikle.
Yaşam felsefesi çok önemli.
O zaman hocam, eee, son olarak şunu söyleyelim. Yani söyleyelim derken sizden, eee, rica edeyim. Özümüze dönmemiz lazım. Kendi iç yolculuğumuzu, iç muhasebemizi ve neden, eee, var olduğumuzu, eee, düşünmemiz lazım. Kolay bir şey değil belki ama, eee, bunu yaparsak değerimiz artıyor.
Tabii. Yani kendim kesinlikle kendimize haksızlık yapmayalım. Yani bir kere biz insan olduğumuz için zaten e, birçok şeyi e, şanslıyız.
Evet. Evet.
Onun için değersiz, kendisini değersiz algılayan kimse kendisine e, karanlık bir gözlükle, böyle e, sisli gözlükle bakıyor demektir.
Hı hı.
Muhakkak bakış açısını değiştirsin. Yani kendine yeni anlam yüklesin, doğru anlam yüklesin.
Hı hı.
Benliğine doğru anlam yüklerse değerli olduğu, olumlu olduğu yönlerin farkına varır.
Evet.
Evet.
İnşallah hocam. E, bu şekilde de böyle bir sıkıntıdan, sorundan da e, kurtulmuş olur diyelim.
İnşallah. İnşallah.
E, çok teşekkür ederim hocam.
Tabii.
Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim, rica ederim.
E, size tekrar kolay gelsin.
İyi yayınlar.
Hoşça kalın hocam.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun, sağ olun hocam. Efendim değersizlik hissini konuştu. Pro, e, Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamız. Kendisine teşekkür ediyoruz.